Uzunlu yüzme havuzu kaplıca tesislerinin tadilattan sonraki halini görüyorsunuz. Gerçekten büyük emekler sarf edilmiş, bu hale getirilmiştir. Son on beş yıldır ihmal edilen yüzme havuzu Uzunlu Belediye Başkanımız Sayın Turan Kuş Bey tarafından tadilat yapılıp bu hale getirilmiştir. Kendisine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ve bu tadilatta emeği geçen işçi arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Gerçekten bu havuz, olimpik havuz, yüzme sporu dünyada en güzel spor. Çünkü bütün kasları çalıştırır. Dünyanın dörtte üçü sularla kaplı olduğu için Müslüman Türk insanı yüzmeyi bilmesi lazım. Gerçekten bu havuzu yaptırıp bu hale getiren başkanımız ve ekibi arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Özellikle İsmail Yıldırım arkadaşımız da burayı boyamıştır, bu hale getirmiştir. Kendisine de Allah razı olsun, eline sağlık diyoruz. Bu su, yüzme havuzunun suyu kaplıca suyudur. otuz derece ılık su, şifalı su. İçildiği zaman gerekirse içme suyu olarak içilir, içildiği zaman maden suyu gibi mide rahatsızlıklarını giderir. Romatizma, romatizma hastalıklarını tedavi eder. Eldeki, vücuttaki sinirleri, yaraları kapatır. Gerçekten bir sürü içinde madensel katkılar vardır. Ilık su, yirmi yedi derece sıcak su. Tam yüzme suyu. Hatta çıkan buharı da görüyorsunuz. Soğuk olduğu için hava biraz da buhar çıkıyor. Gerçekten yüzme havuzu kaplıca tesislerini bu hale getiren, yapan, emeği geçen başkanımızdan ve ekibinden çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kendisi aynı zamanda Antalya'dan kaydırak getirmiştir. Çocuklar daha iyi bir şekilde yüzsün diye. Gençlerimiz iyi bir ortamda yüzsün diye Antalya'dan kaydırak getirmiştir. Gerçekten çok güzel kaydırak. İşi gücü rast gelsin, eline sağlık. Büyük emekler sarf edip bu kaydırağı buraya getirmiştir. Kendisine Allah razı olsun, sağ olsun. İşi gücü rast gelsin. Hava da çok güzel, gerçekten bir yüzme havası. Bütün gençliği, çocukları yüzmeye bekliyoruz. Sağ olsun, var olsun. Tarih on sekiz Kasım iki bin on üç Pazartesi.